Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar T V Royale'e bir klan arkadaşımız çıktı. Ee, gördüğünüz gibi burada ben izlediğim videoyu görüyorsunuz ama iki bir mağlup olmuş ama e, T V Royale çıktı, onun saldırısını izleyen, izleyen arkadaşlarınız mutlaka vardır bana, çünkü abi klan arkadaşlarından birisi T V Royale çıktı diye mesaj gelmişti. Ee, bunu şöyle göstereyim arkadaşlar, karşıdaki bizim arkadaşımız on üç seviye, kendisi üç bin beş yüz kupadan birisi. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir destesi var. Burada ne kullanmış deste olaraktan? Ee, klasik bir olan o klasik desteği kullanmış. Karşısında da arkadaşlar dört tane efsanevi kart olan birisi Lav Tazısı falan kullanmış. Bakalım bu savaş nasıl devam etmiş arkadaşlar. İzleyelim. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu arada T V Royale'e çıktığı zaman arkadaş bize bir bildirim geldi. Klan arkadaş, tebrikler klan arkadaşın işte T V Royale'de falan filan diye. Ee, bu şekilde bir bildirim geldi bize. Ben de ona bakaraktan oyuna girdim. Güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok e, ilginç karşıladım bunu. Bu arada adam karşıdaki dokuzuncu seviyem on birinci seviyede minion, e, minionları var. E, en nefret ettiğim madenci saldırısı arkadaşlar, sizin de bildiğiniz üzere. E, bu şekilde madenci falan göndermiş arkadaşlar. E, orada şey var, mini Pekka falan var işte. Mini Pekka gördüğünüz gibi hayvan gibi kuleye hasar verdi. İki tane vurdu arkadaşlar orada kuleye, gerçekten çok can sıkıcı bir şekilde. E, rakip yani şöyle karşıdaki adam dokuzuncu seviye olmasına rağmen askerleri hayvan gibi dört tane efsanevisi var. on birinci seviye minionları var arkadaşlar. O şekilde yani rakip hiç güçsüz değil. Bizim arkadaşımız da normal standart bir e, zehir golem destesi kullanmış. E, lav tasını gönderiyor arkadaşlar. Arka taraftan lav tası geliyor. İki toplayıcısını koymuş Z mister Tiger arkadaşımız. E, arkasında on birinci seviye tekrardan söylüyorum minionlarını koyuyor. E, ve sanırsam e, madenci ters taraftan geliyor. E, X toplayıcısına zarar vermek için. Bizim e, şu an için çok parlak bir savunma yok. Çünkü bu yani destede bildiğiniz gibi hava savunması gerçekten çok sıkıntı. Yani hava savunması çok kötü gerçekten. Hani yok denecek kadar az ki bir tane var zaten havaya vuran biri. Onun dışında büyüler falan var. Gördüğünüz gibi kulenin canını da bir hayli düşürüyorlar. Hatta kuleyi indirmeyi başarıyorlar. Ve ters tarafta e, prenses, ikinci seviye prensesi var arkadaşlar. Bunu belirteyim, ikinci seviye prenses. Gerçekten oha. <laughs> Bakalım şimdi e, bu arada savaşı hatırlamıyorum. Uykuluyken mi izledim, ne yaptım? Gece sahur vakti izlemiştim arkadaşlar. Yani e, sahura doğru sanırsam izledim de. Evet, bir daha lav tası geliyor. Lav tası için arkadaşlar bir cehennem kulesi bulursanız, bir de minyonlarınız olursa lav tası çok gerçekten basit bir şekilde counterlanıyor. Onu söyleyeyim. Bu arada minyonları dokuzuncu seviyemiş. Minion sürüsü dokuzuncu seviyemiş ve tek attı. Ee, bizim Tiger'ın askerleri ve kuleyi aldı orada tek bir komboyla. sekizinci seviye birincisi var tabii ki de. Ee, hayvan gibi askeri var. Şimdi bakalım oradan madenci mi gelecek diye bakıyorum. Madenci ve şeyin üzerine geliyor. Neydi onun bizim ufaklığın adı? Zlashör'ün üzerine geliyor arkadaşlar. Orada bakalım neler olacak. Zehir falan var. Madenci var, o var, bu var. O güzel savundu. Gerçekten müthiş savundu orayı. Harika savundu yani. Yani birincisini gönderiyor. Önden Valkyrie gönderecek. O buz büyücüsünü yeni gönderdi sanırsam arenaya. Vallahi Değişik bir adam. sekizinci seviye domuz da yalnız ölmüyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani hayvan gibi bir şey. İşte e, burada savunmadan gerçekten çok iyi, iyi ileri çıkmış savunma e, ve e, burada sanırsam zehir birazcık kötü olmuş. Hmm, bakalım savunma birim savunma birimi koysa kenara çekse daha mantıklıymış bence. Savunma birimini acaba bekletiyor mu? E, ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, bu saldırılar için e, lav tazısı kullananlar için arkadaşlar en büyük avantajınızın şu olması lazım. Hızlı bir şekilde sis kulesini alacaksınız. Yani benim daha önce lav tazısına karşı kazandığım saldırıları hatırlıyorsunuzdur. Hızlı bir şekilde adamı yenmeniz lazım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde adamı yenip işi bitirmeniz lazım. Yoksa savaş ne kadar uzarsa lav tazısının az az da verdiği, az az da olsa verdiği hasar gerçekten çok kuvvetli. Yani yapılan bir combo e, bazen böyle uçabiliyor. Bu sebepten dolayı arkadaşlar yaptığınız kombolara dikkat etmeniz lazım. Yani almanız lazım diyebiliriz. Ve arkadaşlar yüz yirmi sekiz canı kala karşı kulenin bir tane domuz binicisi vuruşuyla yıkılacakken Ee, maalesef kaybediyor ama olsun arkadaşlar. Adam T V Royale çıktı. iki yüz elli bin kişi miydi? Kaç bin kişiydi izlemiştim. En son kaç bin kişi izliyordu? Ee, iki yüz yirmi beş bin kişi izlemiş saldırısını gayet güzel bir şekilde gerçekten. Ee, biz de çok onore olduk arkadaşlar. Ee, bugünkü bölümde de iki bin yedi yüz doksan bir kupa dedim. Bir savaş kazandım. iki bin sekiz yüz on sekiz kupaya çıktım arkadaşlar. Bu şekildeydi bölümümüz arkadaşlar. Ee, kısa bir video olacak. Böyle e, izlemeyen arkadaşlar için, bir görmeyen arkadaşlar için bir duyuru videosu gibi olmuş olsun. Bizim de artık T V Royale'de bir arkadaşımız var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.